Yıllar sonra çocuk evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş. Bir gün gecenin bir yarısı saat üç otuz civarı telefonu çalmış. Telefondaki ses annesinin sesi. Çocuk, "Ne var anne? Ne istiyorsun bu saatte? Sabah aramaz mıydın? Neden bu saatte rahatsız ediyorsun?" gibilerinden annesine azarlayıcı sözler sarf etmiş. Annesi biraz buruk, biraz da ağlamaklı bir ses tonuyla demiş ki, "Bundan yirmi beş yıl önce bu saatte sen beni rahatsız etmiştin. Doğum günün kutlu olsun yavrum." Efendim herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Ben Deniz Ömer Köroğlu. Yine bir vesaire gecesi, yine biztv ekranlarından İzmir, Ege, Türkiye, hatta bütün dünya bizi canlı olarak izleyebiliyor artık. Bu gece de yine e,